Merhaba millet, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalımızın ilk seri videosu e, Minecraft Survival serisinin birinci bölümündeyiz. Ee, bugün seriye bir giriş yapmayı düşünüyorum. Temel ihtiyaçlar, ağaç vesaire bildiğiniz şeyler zaten. Ee, bu seri, yani Minecraft Survival serisini daha önce izlememiş olan eminim ki çok azdır. Yıllanmış yılların serisi Minecraft Survival. Benim gözümden, benim bakış açımla ve benim dünyamda başlıyor. Ee, bu seride bana katılmayı katılmanızı çok isterim yani. Ee, birlikte umarım ki güzel zamanlar geçireceğimizi düşünüyorum. Uzun bir seri olmasını planlıyorum. Umarım bunu sürdürebilirim. Şöyle bir adada başladık. Sanırım bir, iki ve üç adadan oluşuyor. Farklı adalar da varmış. Ağaç keserek başlamayı düşünüyorum. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuz. Yani Minecraft'ın başlangıcı ağaçtır yani. Evet, güzel bir lag ile birlikteyiz sanırım. Kırılmadı. Evet, dediğim gibi. F P S'in ortalamanın altında olduğunun farkındayım. Ee, sanırım video kaydı aldığımdan dolayı birazcık F P S kaybı yaşıyorum. Gerçekten iyi bir bilgisayar değil. Video çekim yapmak için iyi bir bilgisayar değil. Hayvanlar varmış. Bir domuz gördüm. Ve pembe bir koyunumuz var burada. Dört koyun görüyorum. Başka bir hayvan izi yok sanırım. Ağaçlarımızı aldık. Şöyle bir crafting yapalım. Evet, aferin, güzel oldu. Bir crafting yaptık. Bravo. Şöyle bir balta yapalım ve devam edelim ağaçlarımıza. Aslında yanlış bir hareket. Taş kazmayla devam ediliyor. Yani kazma yapıp taşa çevirip bunu taş baltayla devam etmek daha mantıklı olur. Ağacım adam da çok az. Bunu idareli kullanmam gerekiyor. İdareli kullanmasam bile e, fidanlarını toplayıp daha sonra değerlendirmem şart. Ağaç sürdürülebilirliği açısından önemli bir mesele. Burada bir yok olup gelen <laughs> bir kaplumbağa gördük. Ee, Bu videoyu yetiştirebilirsem karantinanın birinci günü yayınlamayı düşünüyorum. Umarım yetişir. Sınavlarım var. Karantinanın birinci günü yayınladığım gün ayrıyetten bir vizem var. Adım, adımdan soyadımdan hiç bahsetmedim şu ana kadar. <laughs> Neden bilmiyorum. İnsan kendini tanıtır önce. Adım Ömer. Üniversite üçüncü sınıfa gidiyorum. Ee, ilk başta bu şekilde yani fazlasına şu an gerek yok sanırım. Sapling'imiz bayağı bir çıktı. Yani fidanımız. Buradan birkaç tane de huş düşürürsem kârım olacaktır. İlk videom, birkaç <laughs> not aldım bunun hakkında. Daha önce videolarımız vardı kanalda ama pek aktif değildik uzun bir zamandır. Yaklaşık bir beş sene kadardır. Fidanlarımı dikiyorum şu an. Bunlar zaman içerisinde büyüyecektir. Bunları güzel bir şekilde toplarız. Çok ihtiyacımız olacak bunlara. Evet. Buradan bir crafting'imize geri dönelim. Bir kazma yapacağım. Kazmayla herhangi bir yerden delip e, buradan taş ve diğer materyallerden toplamaya çalışacağım. Böyle başlayalım taşlarımızı kazmaya. Bahsettiğim şey buydu. Yani taş kazıp taş baltayla toplamak daha mantıklı olacaktır. Çünkü bu e, tahta balta kısa bir zaman sonra çöpe gidecek. Hatta <laughs> birazdan çöpe atmayı düşünüyorum. Ee, ilk gün koyunlarımız var. Geceyi uyuyabiliriz. Ama bunları çoğaltmadan kesip kullanırsam benim için sıkıntı olacaktır. Daha sonra farklı adalardan koyun taşımak istemiyorum. dört, evet dört. beş ol, beş tane olsaydı üç tanesini feda edebilirdim. Diğerlerini çoğaltabilirdim daha sonra ama <clears throat> bir koyun pek işime yaramaz daha sonrasında. Şuradan bir e, bunları kapatalım. Şu, şuna bastığınız zaman yeşil olduğuna sadece üretilebilir olanlar zaten yazıyor. Buradan birazcık odun yapalım. Bunları çubuğa çevirelim.
Daha sonra taş kazma, taş balta, taş kürek. Kılıca sanırım gerek yok. Çünkü yanlış bilmiyorsam beş saldırı, dokuz saldırı, yani balta son update'lerde uzun bir zamandır bu şekilde zaten ama son update'lerde yani eski benim gibi old school Minecraftçılar <laughs> varsa aranızda, eski P V P özleyenler varsa balta artık kılıçtan daha iyi vuruyor. Ve bir tavuğumuz varmış. Selam. Merhaba. Merhaba. Ee, bu şekilde aslında temel Minecraft Survival mantığını anlamış olduğunuz, zaten eminim ki çok insan biliyordur bunu. Ee, çünkü yani oyun tarihinde en çok yapılan serilerden bir tanesi sanırım. Bu, bu da pembe, şu da pembe ya, bu ikisini çiftleştirilebilir gibi gördüm. Yani ikisi de domuz zannettim bir anlık. Şurada şeker kamışlarımız var. Bunlar ileriye doğru dönük yatırım olabilir. Ve şöyle gelelim tekrar. Bu bunlar genel yani Vanilla Minecraft'ta bunlar tek boyutlu, bildiğiniz gibi iki boyutlu. Ama şu şekilde yani gördüğünüz gibi dört, yani dört boyutu yok. Dördüncü boyutta değiliz. Üç boyutlu gördüğünüz gibi. Ee, bunları nasıl yaptın? Ve şu yaprakları görüyorsunuz. Yapraklar daha böyle tatlı bir e, duruşa sahip. Bunları e, vanil, vanilla tweaks nokta com'du sanırım. E, oradan ayarlanabilir şeyler. E, resource pack olarak şöyle göstereyim. Kaynak paketi olarak şuradan ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde ayarlanabilir. Oradan yapılabilir şeyler bunlar. Ee, ilk geceyi sanırım karanlıkta geçireceğiz gibi görünüyor. Bu arada Optifine kullanıyorum. Optifine olduğu için bir tane bile olsa ışık kaynağını elimde tutmam yeterli olacaktır. Ve bu arada ben acıktım birazcık. Açlık. Şu anda da oruçluyum. Yani hem gerçek hayatta hem de oyunda bir açlık söz konusu. Yakında açlıktan canım gitmeye başlayacak. O yüzden e, bazı çözüm yolları bulmak şart oldu.
Böyle bir sandık yapıp daha şu çöpleri dolduralım. Şu şu şu. Hava kararmaya başladı. Nerede burada? Evet, gördüğünüz gibi adanın manzarası gerçekten yani çok iyiymiş. Birazcık daha sıcak okyanuslar yakın olsa sanki biraz daha tatlı durabilirmiş. Şurada biraz daha mercan resifleri var. Evet, burası daha yakın, evet. Yani şu mercan resiflerine gerçekten bayılıyorum yani. Harika görünüyor. Evet. Yemeğimiz üç barı görünce yani bunun yani bu yumurta atmada maksimum verim bir yumurtadan dört e, yavru çıkması. Bakalım şansımız. Evet. <laughs> Yani çok da şanslı olduğum söylenemez. Ama doğduğumuz ada gerçekten güzel ve evet, hoş olmayan arkadaşlarımız da burada. Ben sanırım ölebilirim. Gece ölebilirim. Gerçekten ölüyorum şu an. Evet. Orada da pek hoş karşılanmayacak kişiler var ve bu arada bir domuz daha doğmuş. Benim için şu an en mantıklı hareket oraya kaçabilmek olurdu. Ama bunu pek başaramayacağız gibi duruyor. Buradan bakınca. Evet. Evet. Yemeğimiz olmadığı için yüzemiyoruz da. Boğulmuş da peşimizde. Çok güzel, çok güzel. Gayet action'lı. Tek bir okluk canım var sanırım. Yani yanlışlıkla bir okçu bana bir ok attığında, okçudan kastım iskelet. Evet, e, çok kötü bir andayız şu an gibi geliyor bana. Diyorum size de aynı şekilde mi? Nerede? Evet, tamam, kurtulduk. Yani şu anda kurtulduk diyebiliriz. Paçayı yırttık şu an. Kefeni yırttık ama durum pek hoş değil. Sanırım hmm, ışık kaynağı öncelikle. Daha sonrasında hemen tarıma geçip buğday ekip wheat, e, buğday hasat edip tohum ekip buğday hasat edip koyunları çiftleştirmem gerekiyor acil bir şekilde. Ve merhaba.
Kolay. Easy kardeşim. Az önce <laughs> evet, bir di- diamond diyorum. Iron. Iron'ımız çıktı. Ayranımız yok içmeye. Evet, bir kardeşimiz daha geldi. Selamünaleyküm. Gel gel. Bu demirler diyeceksiniz ki neden böyle? Hatta göremediğiniz demirlerden bahsediyorum şu an. Pek görülebilir bir halleri yok şu an. Umarım bir de olsa kömür buluruz. Demirlerin orada belki bir damara denk gelebiliriz. Toplu halde bulunan e, cevherlere damar deniyor. Maden cevherleri, maden damarı. Ee, burada bir şey çıkmayacak gibi. Herhalde büyük ihtimal öleceğiz. Ölmeden önce böyle bir hareket yapsak. Bu eşyalarımı koyduktan sonra sanırım öleceğim. İntihar bombacısı gibi intihar edeceğim şimdi. <clears throat> Zaten bir kalbimiz var, bir buçuk. Yemeğimiz de yenilenmiş olur. Vur bakalım. Aferin sana. Güzel iskelet. Güzel okçusun kardeşim benim. Böyle hemen hızlıca geri dönüyorum. Bayağı da bir kalabalıkmış buralar. Yani adam da oldukça fazla var. Bir kömür. Bir tane kömüre ihtiyacım var. Çok karanlık. Gerçekten çok karanlık. Sevmiyorum bu Minecraft'ın karanlık yüzünü mü diyeyim. Yani hiç hoş olmayan bir durum. Ama gerçekten resifler tatlı görünüyor. Kompozon gibi bir adı vardı o ışıkların. Bruh. Oo. Hayır ya, bu ne? Ne oluyor? <laughs> İnanıl, inanılmaz. Ölmek istemiyorum daha fazla. Evet, burada da kimse yok. Sanırım öleceğim tekrar. Burada bu geceyi bitirelim. Sabah tekrar görüşmek üzere diyorum ve kaçmaya devam ediyorum.